Barla Lahikası sayfa 267, mektup 215 Envar Neşriyat'a göre 22. mektubun hatimesindeki bahse bir zeyildir. 22. mektubun hatimesindeki bahse bir zeyildir. Yani gıybete bir zeyil bu. Yani gıybet mektubunu, yani gıybet sayfasını göstereyim. 22. mektubun hatimesi gıybet hakkındadır. Bunun zeyli, yani buna bir ek. Gıybetle ilgili mesele anlatacak bu mektupta. Tamam. Eyyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme ahihi meyten ayetinin bir tefsiri. Yani sizden biri diyor ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Hucurat Suresinin 12. ayeti bu. Bu ayet gıybetten bahsediyor. Gıybet şu ayetin kati hükmüyle nazarı Kur'an'da gayet menfur ve ehli gıybet gayet fena ve alçaktırlar diyor. Yani Kur'an'ın bu ayeti bize Kur'an tarafından gıybetin yasaklandığını ve ehli gıybetin de gayet fena ve alçak olduğunu söylüyor. Çok önemli nokta bu. Çok çok dikkat etmemiz gereken bir nokta. Bir de gıybetin en fena ve en şeni, en dehşetlisi ve en zalimane kısmı kazfi muhsanat nevidir. Ne demek kazfi muhsanat? Namuslu bir kadına iftira atma. Yani gözüyle görmüş dört şahidi gösteremeyen bir insan, bir erkek veya kadın hakkında zina isnat etmek en şe'ni bir günahı kebair ve en zalimane bir cinayettir. Hayatı içtimai ehli imanı zehirlendirir bir hıyanettir. Mesut bir ailenin hayatını mahveden bir gadirdir. 3 nokta saydı herhalde, değil mi? Yani çokça yapılan bir nokta, çok hata bu. Ehli namus bir erkek veya kadına zina isnat etmek. Ya ben duydum. Ya işte eve girerken biri görmüş. Çıkarken biri görmüş. Ya bir yabancılar giriyor. İma ediyorsun. Çok yapılan bir hata. Bak şeriat 4 tane şahit görecek ama gözüyle görmüş. 4 tane şahidi bu noktada gösteremezsen bu noktada konuşma hakkın yok. Ama gözüyle görecek. Kardeşim bunu eğer sen yaymaya başladığında büyük bir günah işliyorsun. Zalimane bir cinayet işliyorsun. Sonra hayat-ı içtimai ehli imanı zedeliyorsun. Hayat-ı içtimai bu duyulmaya başlandığında ehli iman zedelenmeye başlıyor. Ve hıyanet yapıyorsun. Hainlik yapıyorsun. Belki de mesut bir aile hayatında bitirmesine vesile olacaksın.
Evet, Sure-i Nur bu hakikati o kadar şiddetle göstermiş ki vicdan sahibini titretiyor ve tüylerini ürperttiriyor. Levla iz semi'tumuhu kultum ma yekunu lena en netekelleme bihâzâ subhaneke hâzâ buhtanun azim. Ayet-i kerimesi diyor ki onu işittiğinizde bunu söylemek bize yakışmaz. Haşa o büyük bir iftiradır demeniz gerekmez miydi? Böyle bir kelam duyuldu. Birisi işitse söylediler işte falancanın kadını, falanca erkek böyle yapıyor falan. Hemen demeniz gereken şey ne? Kardeşim bunu söylemek bize yakışmaz. Bu büyük bir iftiradır. Ben böyle şey görmedim. Görmedikten sonra da buna ben ondan sonra hüküm veremem. Bunun hakkında konuşamam. Bak şimdi ferman ediyor ve diyor ki gözüyle görmüş dört şahidi gösteremeyen merdudu şehadettir. Ebedi şehadetlerini kabul etmeyiniz çünkü yalancıdırlar. Bu dört tane şahidi gösteremeyen bir kişi böyle bir konuda konuştuğu anda artık bu kişinin ebedi olarak şahitliği kabul olunmaz. Çünkü yalancı. Çünkü çok büyük bir yalan konuşuyor. Çok büyük bir günah işliyor. Çok büyük bir gıybet yapıyor yani. Mesela gıybet vardır, gıybet vardır. Mesela ben Ahmet'in gıybetini yaptım. Günah mıdır? Evet günahtır. Ama ben Ahmet'e derim ki kardeşim Ahmet hakkını helal et ya ben senin gıybetini yaptım. Ahmet ehli insaftır der ki ya nefsine uymuşsun ben de hakkımı helal ediyorum der. Helal edersin. Geçer gider. Ama topluma bakan, içtimai hayata bakan, aile hayatına bakan bir nokta olunca bu iş nerelere gitmeye başlıyor. Şimdi neden bu kadar peki dört tane şahit istiyor şeriat? Bu kadar niye zora sokmuş meseleyi? Acaba böyle bir kazfe cesaret eden hangi adam var ki gözüyle görmüş dört şahidi gösterebilir? Kur'an-ı Hakim bu şartı koşturmakla böyle şeylerde şakkı şefe etmeyiniz. Yani ne demek şakkı şefe? Dudağını oynatma. Bu kapıyı kapayınız. Velev ki ihtimal var, açma. Velev ki bir şey düşünüyorsun, düşünme. Çünkü o kapıyı açtın mı hem topluma hem aile hayatına büyük zarar veriyorsun. Dört tane şahit koymakla aslında bu kadar zor bir kural koyulmasının hikmeti şüpheleri iftiraya dönüşmemesi içindir. Ya ben böyle düşünüyorum ama bak girip çıkıyorlar. Çok büyük günah giriyorsun. Çok büyük günah giriyorsun. Dikkat et, ağzını açma. Dört şahidi göstermeden böyle bir iftiraya atan kişinin ebedi şahitliği kabul olunmuyor. İşte Kur'an insan haysiyetine ve şerefine, toplum hayatına vermiş olduğu değerle değeri buradan anlıyoruz biz yani. İşte ne yapıyorlar şimdi? İşte evinde işte böyle girenler çıkanlar oldu, evinde basıldı falan. Gördü mü kardeşim dört tane şahit?
Velev ki olsa da bunun toplum hayatında yayılmamasına Kur'an murat ediyor. Çünkü bunlar örnek teşkil ediyor. Mesela ehli dünya şu anda ne yapıyor? Sefaat fenadır diyor. Muzur neticeyi gösteriyor ama öyle bir anlatıyor ki iştah kabartırıyor. Mesela falanca falancasıyla, falanca falancasıyla diyorsun. Senin aleminde almış olduğun örfi terbiye, imanı terbiyede hiç alemine gelmeyecek olan bir şey bu. Ulan bakıyorsun ki ha diyorsun olabiliyormuş demek ki bak. Nefis hemen yakalıyor. Ondan sonra kurmaya başlıyor nefis. Hemen tasavvur yapmaya başlıyor, tahayyül etmeye başlıyor ve sonra sonra yavaş yavaş onların çokluğuyla beraber insan artık o günaha doğru meyletmeye başlıyor. O yüzden fena şeylerin ihsarı, anlatılması dinen caiz değildir. Safi zihinler ne oluyor? Değil mi? Bozulmaya başlıyor. O yüzden maalesef biz bu ölçüyü kaçırıyoruz. Bazen maalesef böyle muhabbet ehli olunca çok gereksiz şakalaşmalarla beraber bunların önüne geçemiyoruz. Ama zihinler kirleniyor yani. Çok ciddi kirleniyor. Yani o yüzden çok dikkatli olmak lazım. Özellikle gıybetin belki de en dehşetli noktası burası. Kur'an-ı Hakim bu şartı koşturmak da böyle şeylerde şakkı şafe etmeyiniz, bu kapıyı kapayınız diyormuş bize. Bu gıybet mektubunun bir zeyli hükmünde oldu. Evet, Said Nursi.